Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere soya soslu sebzeli noodle tarifi vereceğim. Bunun için ihtiyacımız olan malzemeler: dört paket noodle makarna, iki yemek kaşığı soya sosu, dört yemek kaşığı zeytinyağı var, bir adet kabak, altı yedi adet taze soğanım var, bir tane havuç, bir adet kapya biber, bir adet de charleston biberim var. Makarnamı haşlamak için suyum kaynasın diye önceden koydum. Burada da sosumuzu hazırlayacağız. Makarnamız piştikten sonra sosumuzu ilave edeceğiz. O şekilde hazırlayacağız. Tuz kullanmıyoruz. Soya sosumuz yeterince tuzlu. Evet, yapımına geçebiliriz. Tenceremin altını açıyorum. Yağımı koyacağım. Malzemelerimi hazırlıyorum. Soğanlarımızın yeşil kısımlarını en son koyuyoruz. Pişirmeye gerek yok. Altını da kapatıyorum. Makarnalarımızı alalım. Evet arkadaşlar, noodle'larımız hazır. Sıcak sıcak servis edeceğiz.
Size şöyle yakından göstereyim arkadaşlar. Çok güzel, lezzetli. Kesinlikle yapmanızı tavsiye ediyorum. Çok çabuk oluyor. Noodle'lar zaten üç dört dakikada pişiyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.